Günaydın arkadaşlar. Evet, zil çaldı ama Dinokor ve Kirpi yok. Onları gördünüz mü? Görmedim öğretmenim, onlar hala aşağıdalar galiba. Hay Allah, hiç de geç kalmazdı Dinokor.
Ay öğretmenim öğretmenim, ay Mimi öğretmen, özür dilerim, geç kaldık ya.
Neden geç kaldınız bakalım?
Ee, hep bu kirpinin yüzünden Esun'u kucağıma aldım geldim.
Ya ne demek benim yüzümden? Ben dedim gidelim, Mimi öğretmeni kızdırmayalım dedim. Zil çaldı dedim. Tamam, birbirinize suç atmayı bırakın. Neredeydiniz bakalım onu söyleyin.
Ee, ben kantindeydim. Ee, Kirpi de sen neredeydin?
Ya beraber oyun oynuyorduk ya. Sen de beni hep unutuyorsun. Artık bıraksan mı beni?
Tamam tatlış, ay, aşağı in böyle yavaş yavaş. Özür dileriz Mimi öğretmen, bir daha olmayacak. Özür özür özür, sen de özür dile, sen de özür dile.
Özür dilerim. <laughs> Tamam, yerine geçebilirsin Kirpi. Lütfen arkadaşlar. Ders zili çaldıktan sonra girmiyoruz. İki kere zaten zil çalıyor. Birincisi sizin için. Siz hemen hazırlanın diye. İkincisi de bizim için. Biz de ondan sonra geliyoruz.
Tamam Mimi öğretmen, bir daha ben yapmam. Belki bu kirpi yapar.
Ya ben de yapmam. Ben sizi, sizi dinliyorum öğretmenim. Tamam tatlım, yerine geçebilirsin.
Peki bugün biz ne yapacağız?
Bugün ne yapacağız biliyor musun Dinokor? Ee, biliyorsun ki okulların açılmasına az bir zaman kaldı ve arkadaşlarımız ilk günlerde okullarda ne yapacaklarını bilmiyor olabilirler veya okulda bazı zorluklarla karşılaşabilirler. Nelerle karşılaşabiliriz? Biz arkadaşlarımıza nasıl yardımcı olabiliriz? Bugün onlardan bahsedeceğiz. Parça parça tiyatro oyunu gibi yaparız. Ne dersiniz çocuklar? Aa, çok severim. Aa, ben tiyatro oyununa bayılırım ve özellikle de başroldeysem. Ben de tiyatroyu çok severim öğretmenim.
Ben iyi duyamıyorum. Halbuki kulakların da kocaman. Nasıl duyamıyorsun?
Mesela Mimi. Mesela Dinokor, kendime dedim. Mesela Dinokor, böyle yapmıyoruz. Arkadaşlarımızın dış görünüşüyle dalga geçmiyoruz, tamam mı? Herkesin kendine özgü özellikleri olabilir. Asla arkadaşlarımızı görünüşüne, kıyafetine göre yargılamıyoruz, tamam mı? Bunu unutma.
Zaten ben örnek vermek için yapmıştım. Yoksa ben asla böyle şeyler yapmam. Yapanı da tasvip etmem.
<laughs> Tamam peki. Şimdi bunu arkadaşlarımızı canlandıralım. Ne dersiniz? Tamam, hadi başlayalım. Hadi başlayalım.
Hadi let's go. Let's start. Biz sizinle oynamak istemiyoruz.
Evet, bizimle oynayamazsınız. Ama neden? Biz de oynayalım.
Olmaz. Senin gözlüğün var. Hiç gözlüklü arkadaş mı olurmuş ya? İstemiyorum.
E peki ben? Senin hem gözlüğün var, bir de çok kısasın. Hiç o kısadan arkadaş mı olur? Bizim boyumuzda olman lazım. Sen de çok uzunsun mesela. O ne dev gibi. Hmm. Mesela sen de çok kilolusun. Koşamazsın. Bizim peşimizden gelemezsin sen. Biz bunlarla oynamayalım. Aa, ben de hiç oynamak istemedim şu anda.
Asla arkadaşlarımızı dış görünüşüne göre yargılamıyoruz. Bunu unutmayın ve hiçbir arkadaşımıza dalga geçmemeliyiz. Arkadaşlarımızı oyunlara davet edelim. Kimseyi dışarıda bırakmayalım. Herkesin dış görünüşü farklıdır ve her çocuk özeldir. Bunu asla unutmuyoruz ve kimseyle de dalga geçmiyoruz. Tamam mı? Yaptığından utanmalısın. Hmm, özür dilerim. Ben de özür dilerim. Mesela sen kırmızısın. Sen de düşüp duruyorsun mesela. Kimse sana bir şey diyor mu sen sakar mısın diye? İşte noktalarım var diye. Herkes çok güzel. O uzun olduğu için birçok yere tırmanabilir. Uzak, çok yukarıdaki şeyleri alabilir. O boyu biraz daha kısa olduğu için çok hızlı olabilir. Veya bizim halterci.
Ben de çok çok güçlüyüm mesela. Ben herkese kaldırabilirim. Ben bir evi kaldırırım. Evi evi. Sen evi kaldırabilir misin?
O da onun özelliği veya onda gözlükleri var, çok iyi görebilir. Tamam mı? Dalga geçmiyoruz. Tamam, hadi hep beraber oynayalım o zaman. Oynayalım. Hep beraber ne oynayalım? Futbol oynayalım. Futbol maçı yapalım.
Oo, ben hep gol atarım. Gol.
Beni yakalayamazsın, beni yakalayamazsın.
Dur ben yakalayayım, dur ben yakalayayım.
Aa, ne yaptın? Aa, Suzi iyi misin?
Ay pardon, çarptım sana galiba. Tatlı kız. Ay iyi misin, iyi misin? Düzeldin mi? Suzi, Suzi iyi misin, iyi misin?
Tamam iyiyim, iyiyim tamam. Ama biraz daha dikkatli koş. Düşen arkadaşlarımıza yardım edelim olur mu? Canları yanmış olabilir. Hemen gülmeyelim. Ama bazen düşmek komik olabiliyor. Eğer düşen kişi gülüyorsa biraz da biz de gülebiliriz belki. Bazen evet eğlenceli oluyor. Hop popom üstüne düştüm. <laughs> Ama önce mutlaka yardım edelim. Bakalım canı yanmış mı yanmamış mı? Senin canın yandı mı Suzi? Yok benim canım yanmadı ama biraz daha dikkatli ol Halterci. Tamam sen zaten güçlüsün, bir dokunuyorsun düşüyoruz.
Oo, özür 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 çok özür çok özür. Ben seni havaya kaldırayım öyle götüreyim.
Ya dur dur dur. Evet arkadaşlar bunlar bazılarıydı. Sizin aklınıza gelen var mı?
Benim var, söyleyebilir miyim?
Söyle tabii ki.
Mesela kimseye kötü söz söylemeyelim. Tatlı tatlı konuşalım. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Böyle bir söz vardır.
<laughs> Evet doğru. Başka?
Mesela yemek yerken de saygılı olalım. Mesela şapur şupur hapur hupur diye yemeyelim yani. Yavaş yavaş sakin sakin yiyelim. Bir de yemeklerimizi de paylaşalım. Belki diğer arkadaşımız da yoktur. Canı çekmiştir. Yemeklerimizi paylaşabiliriz bence. Ben çok paylaşmayı severim. Ama ben biraz fazla yerim. O yüzden benim her zaman yemeğim kalmıyor.
Başka?
Mesela Kirpi sen söyle. Allah, bir şey düştü oradan. Kirpi sen söyle.
Mesela e, sınıfımızı temiz tutalım. Ben çevre kirliliğine karşı çok duyarlıyım. Ben evimizi de temiz tutalım, çevreyi de temiz tutalım, sınıfımızı pisletmeyelim, değil mi? Evet Kirpicim, çok doğru söyledin. Ben de bir şey söyleyebilir miyim? Tabii ki Miss Pati. Ee, mesela günaydın demek, teşekkür etmek, iyi günler demek. Aa, sen çok güzel olmuşsun demek. Miss Pati harikasın demek. <laughs> Yani tabii onlar da doğru. Ama arkadaşlarımızla güzel şeyler söylemek günümüzü mutlu yapabilir. Bence de haklısın. Başka var mı? Çok güzel şeyler söylediniz. Hepinizle gurur duyuyorum. Öğretmenlerimizi de dinleyelim. Onları üzmeyelim, olur mu? Bize bilgi öğreten insanlar çok değerlidir. Kıymetlerini bilelim. Ve okul hayatınız çok güzel geçsin. Daha önünüzde uzun yıllar var. Bir şeyler öğrenecek. Öğrendikçe de mutlu olacaksınız.
Ben çok mutlu oluyorum. Mesela matematikte bir artı bir iki diyorum. Dünyalar benim oluyor.
Gibi resim öğrenebilirsiniz. Müzikle ilgilenebilirsiniz. Bence yeteneklerinizi keşfedeceğiniz mükemmel bir yer olacak. Hepinize iyi bir öğretim yılı diliyorum ve hepinizi öpüyorum. Ve önce çocuklarımı öpüyorum. Sizi de çok seviyorum. Görüşürüz çocuklar. Görüşürüz.
Dur dur. Neyi söylemedik?
Abone oluyoruz, beğeniyoruz ve bizi destekliyoruz. Bay bay.
Tschüss, arrivederci, adios, amigos mucuk. Belki sen de yanağımdan öpmek istersin. Öp bakayım. Ee, aferin sana. Bay bay.